Ben gulyabani.
Efendim bizden ne istiyorsunuz? Buyurun söyleyin, emrinizdeyiz.
Şimdi siz ikiniz şehirdeki herkesi bebeğe dönüştürün. İyi de efendim, bu ne işe yarayacak? Soru sormayın, dediğimi yapın. Sonra devreye ben gireceğim.
Emredersiniz efendim, siz nasıl isterseniz.
Hadi başlayalım. Hazır mıyız Skibidi Tuvalet? Başlıyor muyuz?
Evet, her şey hazır. Bu şehirdeki herkes birazdan bebek olacak.
Hadi o zaman gidelim. Uçaktaki bütün iksiri her yere dağıtalım. Tamam, işte dökmeye başlıyorum.
Zengin bugün çok işimiz var. Önce iş yerine gideceğiz, sonra şantiyeye gideceğiz. Oho.
Dur canım arkadaşım. Abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Fakir, bugünlük ben ofiste durayım, sen git hadi be.
Allah Allah, ben ofiste durayım sen git. Ha, bu ses ne ya, uçak geçiyor.
Dök dök, aşağıda birileri var, dök.
Ha, bir şeyler oluyor ya, ne oluyor, saçma bir şeyler oluyor sanki.
Aa, hiçbir şey göremiyorum. Zengin iyi misin?
İyiyim fakir, iyiyim ama boyumuz neden küçüldü bizim, küçücük olduk.
Biz bebek olduk zengin, direksiyon tutamıyorum. Zengin, zengin frene basamıyorum zengin, araba gidiyor zengin.
İmdat fakir, durdur şu arabayı, durdur.
Durduramıyorum zengin, ayağım frene değmiyor, durduramıyorum.
Hayır, aa.
Hop gel bakalım Arda, gel gel.
Oho hadi be oğlum hadi.
İşte orada da birileri var, onları da bebeğe döndürelim hemen.
Hadi oğlum alsana, hadi alsana, alamaz ki.
Sen çok kaşındın artık, gel lan buraya ha.
Arda kanka ne oldu bize?
Rüzgar kanka neden bebek gibi duruyorsun?
İyi de oğlum sen de bebek gibi duruyorsun.
Teslim ol pis hırsız, dön arkanı çabuk.
Komiserim ben hırsız değilim, yemin ederim.
Konuşma, dön arkanı diyorum sana, konuşma.
Çabuk arkanı dön diyoruz sana.
Tamam be tamam, dönüyorum. Ulan inşallah yok olursunuz ya, İnşallah yok olursunuz.
Ha, ne oldu bize?
Ana dualarım kabul oldu, şunlara bak ne oldu?
Kerem aşkım ne oldu bize böyle, ne oldu?
Şunlara bak, küçücük bebek oldular. Siz büyüyünce polis mi olacaksınız? Gel bakalım buraya, gel gel. Senin adın ne? Gel bakalım buraya. Adın ne senin?
Bırak kocamı, bırak.
Bırak beni yoksa senin kafanı kırarım.
Allah Allah, nasıl kıracaksın, kır bakalım. Neyse artık özgürüm. Hadi görüşürüz, ben kaçtım.
Gel buraya gel, kaçma, gel buraya gel.
Hayır ya, kaçtı. Kerem ne oldu bize?
Bilmiyorum, anlamadım, bir anda bebek olduk.
Öğretmenim şehirdeki herkes bebek oldu, siz niye olmadınız?
Gökyüzünden bir şeyler yağıyordu. Son anda saklandım ama yine boyum küçüldü.
Öğretmenim bakın, Arda ile Rüzgar da bebek olmuş.
Wow, bu nasıl olur, nasıl? Böyle olmaz. Sizleri eğiteceğim, tekrardan büyüteceğim.
Nasıl olacak öğretmenim, nasıl olacak?
Evet öğretmenim, eski halimize dönmek istiyoruz.
Öncelikle sucuklar yürümeyi öğrenmeniz gerek. Kalkın ayağa, yürüyün derhal.
Aha, öğretmenim yürüyebiliyorum.
Ben de yürüyebilirim öğretmenim. Aa.
Arda kanka nasıl yürüyorsun ya, ben hep düşüyorum.
Hadi evlatlarım, yürüyün, büyüyün. Uyusun da büyüsün ninni. Tıpış tıpış yürüsün hu hu.
Öğretmenim çok güzel bir ninni okudunuz.
Yok ya olmuyor, ben yürüyemiyorum, ben emekleyeceğim.
Ulan fakir arabayı ne hale getirdin be?
He, ne oldu orada, kaza oldu.
Eyvah kaç zengin kaç, kaçalım kaç.
Ulan evimin duvarını ne hale getirdiniz? Gelin lan buraya, gelin.
Eyvah fakir, adam geliyor fakir, kaç kaç geliyor.
Şunlara bak şunlara. Ufacık bebeler araba kullanıp evime çarptılar. Ben size soracağım, gelin buraya, ödeyeceğiniz bunu.
Zengin zengin ben çok yoruldum.
Aha da yakaladım sizi, gelin bakalım buraya.
Abi bırak beni, çok midem bulanıyor.
Bana ne, evimin duvarını ödeyeceğiniz. Babanız nerede sizin?
Ulan bir eski halimize dönelim, ben bu adamın kafasını kıracağım.
Kime diyorum lan, babanız nerede?
Abi çok midem bulanıyor.
Bana ne lan, midem bulanıyorsa kus.
Abi emin misin? Bak benden günah gitti.
Fakir kus şunu yüzüne de kaçalım şuradan ya.
Ay bu yaramaz bebekler yüzüme kustu.
Kaç zengin kaç kaç, kurtulduk kaç.
Aferin lan fakir, aferin, iyi yaptın. Ulan araba gitti ama ya.
Ay bu ne böyle ya, bu ne, gelin buraya, kaçmayın. Evimin duvarının parasını ödeyeceğiniz, gelin buraya.
Kerem aşkım telefonu çalıyor.
Alo efendim. Telsiz mi? Ben karakolda unuttum onu. Ne? Neredesiniz? Tamam tamam geliyoruz.
Kerem ne olmuş aşkım?
Tamam olay yerine yakınız. Geliyoruz hemen. Tamam tamam. Görüşürüz orada. Hadi bay bay.
Kerem ne olmuş aşkım söylesene.
Yürü Aslı yürü. Çatışma var yürü.
Aşkım iyi de yürüyemiyorum ki.
Ya lafın gelişi işte ya. Emekle sen de emekle.
Bırakın silahları, teslim olun. Hadi lan siz bırakın peşimizi, alın lan size.
Bekleyin, birazdan Kerem komiser gelecek. Sizin icabınıza bakacak.
Aslı aşkım işte oralar, gel gel.
He, Kerem komiser, Aslı polis, ne oldu size böyle?
Ya Süleyman boş ver şimdi, sen boş ver.
Evet ne oluyor anlat hadi.
He, Kerem komiser sizi ciddiye alamıyorum efendim.
Oğlum beni sinirlendirme, ver lan silahı ver.
Efendim yani küçük bebelere silah verilmez ama alın bakalım, siz komisersiniz.
Bak hala espri yapıyor. Çekilin şuradan çekilin, koruyun beni, arkalarından dolaşacağım.
Yaklaşmayın dedik size, yaklaşmayın. Aslı polis ne oldu size efendim ya?
Bilmiyoruz, bir anda bebeğe dönüştük, anlamadık biz de.
İşte başardım, şimdi arkalarından dolaşacağım. Ulan bu silah da çok ağırmış be. Hadi Kerem yürü Kerem, yapabilirsin Kerem, hadi sen bebek olsan da yapabilirsin bunu.
Bırakın diyorum silahları, teslim olun, bakın Kerem komiser geldi. Ulan Kerem komiser gelse ne olacak, ufacık bebek o. İndirin şunların hepsini, indirin.
Gelin buraya, ben size şimdi gösteririm.
Ana bu bebe nereden çıktı la?
Gel buraya gel, ben sana göstereyim şimdi, al sana.
Ah!
Al sana, sıra sende.
Ah! Ulan ufacık bebe hepimizi gebertti.
Bebeğe dönüşmüş olsam da hala Kerem komiserim ben.
Ana Kerem komisere bak, hepsinin icabına baktı. Ulan bebek kötü mafyaların hepsinin işini bitirdi, şuna bak.
Kerem aferin sana aşkım, aferin sana.
Kerem komiser efendim helal olsun size ya. Ben sizin gibi polis görmedim hayatımda. Alın size süt verem. Vallahi helal olsun ya.
Ya ne sandınız, Kerem komiserim ben.
Yarasın Kerem komiserime. İç Kerem komiser iç.
Ben de acıktım da bana da
Misiniz?
Tabi aslı polis, tabi sana da verelim. Sizin sayenizde bu mafyaların icabına baktık.
Zengin gel gel ofise gidelim gel.
Çocuklar var mı bir durum?
Zengin bey, fakir bey.
Nasıl bebek oldunuz diye bir soru sorarsanız bana sizi kovarım.
Yok efendim yok, çok tatlı olmuşsunuz ya, buyurun hadi geçin içeri.
Fakir benim karnım acıktı. Abur cubur falan söyleyelim çocuklara getirsinler.
Olur zengin olur. İsmail buraya bak.
Buyurun patronların patronları zengin fakir, geldim efendim.
Gel İsmail gel gel. Git bize marketten bir sürü abur cubur al hadi.
Aynen İsmail koş hadi al gel hemen.
Emredersiniz efendim, hemen alıp geliyorum.
Of canım nasıl çikolata çekti. Gelsin de bir an önce yiyelim.
Fakir biz ne zaman eski halimize döneceğiz ne zaman?
Aha İsmail geliyor galiba, patronlara haber verelim. Sen burada dur, ben haber veriyorum. Zengin bey, fakir bey, bir kasa dolusu çikolata aldım, yeter herhalde size. Gel İsmail gel, park et şuraya, açalım şu kasayı. Açalım şu kasayı, bakalım ne almışsın bakalım. Oğlum bunları kim yiyecek?
Biz yiyeceğiz tabii ki de, çekelim bakalım. Zengin şunlara bak şunlara bak, atla hadi atla.
Of çekil çekil geliyorum of şunlara bak nasıl canım çekti şimdi.
Yiyin efendim yiyin, yarasın, büyürsünüz belki.
Of Cheetos, çikolata, kola, Oreo her şey var her şey. Arkadaşlar siz en çok hangisini seviyorsunuz yorumlarda yazın.
Vallahi ben hepsini seviyorum hepsini yiyeceğim şimdi hepsini yiyeceğim gel bakalım buraya gel.
Ana bir kasa dolusu abur cubur, biz de yıkla biraz, bize de verin. Hop dur, nereye? Ben ne çitosu yiyeceğim, çekilsene, babanın malı mı? Lan yürü, onlar bizim patronun, yürü. Hadi görmeyeceğim seni bir daha burada.
Of zengin çok güzel çok güzel.
Evet ya çok güzel.
Çocuklar beslenmenizi yaparken bu soruyu bilin, tamam mı? 3 kere 7 kaç eder bilin. Siz de yorumlarda yazın çocuklar.
Öğretmenim süt çok güzel ya.
Evet evet çok güzel.
Aferin, için büyüyün.
Öğretmenim benimki bitti.
Aa, ulan kafama ne atıyorsun, ben sana gösteririm şimdi Rüzgar.
Aa kafam ne vuruyorsun ben ne vuruyorsun?
Baldi rüzgara vurdun saldırın, en altta kalanın canı çıksın atlayın.
Wow, ne oluyor, durun çekilin.
Oo, ben de atlayacağım, ben de geliyorum Rüzgar, geliyorum.
Çekilin ulan üstümden bebeler, çekilin. Wow, kime diyorum çekilin.
Hı, eski halimize döndük.
Oh be tekrardan büyüdük.
Ben de tekrardan büyüdüm, şimdi ne yapacaksınız? Ben sizin kafanızı kırmaz mıyım şimdi?
Anneciğim kaçın arkadaşlar, kaçın.
Rüzgar kalk kanka kalk kalk.
Gelin buraya gelin, kaçmayın, kemiklerinizi kıracağım, gelin buraya.
Öğretmenim 3 kere 7 777 mi eder acaba? Bence 777 eder. 1 7, 2 7, 3 7 yan yana koyduğumuzda 777.
Baldi geliyor kaçın arkadaşlar kaçın, Baldi geliyor.
Anneciğim beni de bekleyin beni de.
Kaçmayın, gelin buraya.
Herkes gitti. Ben sınıfta tek kaldım. Ben de gidiyorum.
Etrafınız sarıldı. Teslim olun.
Asla teslim olmayız. Gelin de yakalayın.
Çocuklar çekilin kendinizi risk atmayın.
Hı, ah, ah.
Size teslim olun demiştim. Teslim olun. Allah sana al sana.
Kerem komisere bak, attığını vuruyor, şuna bak.
Çocuklar koruyun beni koruyun beni. İçeriye giriyorum. Gelin lan buraya gelin. Hı, alın lan sizi alın.
Bu komiser delirmiş. Ah.
Gelin çocuklar burası temiz. İçeriye giriyoruz gelin.
İçeriye giriyorlar, dikkat edin. Hı, ah, ah.
Size teslim olun demiştim. Teslim olun Demiştim. İşte bu kadar. Şimdi sıra sizde, alın bakalım. İçeri girerken dikkatli olun çocuklar. Her yerde biri olabilir.
Ne oluyor lan burada? Ne oluyor? Allah sana, al sana.
İşte bu kadar. Nerede lan patronunuz? Nerede?
Çabuk çabuk, hadi hadi, buradan çıkmamız lazım.
Abi siz gidin, ben polisleri oyalarım.
Tamam, oyala sen polisleri. Siz ikiniz benle gelin, hadi arabaya gidiyoruz. Çabuk çabuk, geliyor polisler, geliyor.
Merak etmeyin abi, oyalayacağım ben.
Neredesiniz lan? Neredesiniz? Üst katlılar mı acaba? Üst katta birileri var mı? Yok. Tamam, burası temiz gözüküyor. Galiba bu odalar.
Gel bakalım komiser, gel gel.
Çabuk çabuk, hızlı olun hızlı olun, polisler geldi hadi.
Hı? Pislik herifler kaçmış, camdan kaçmışlar. Hı? Kaçıyorlar kaçıyorlar, hiçbir yere kaçamayacaksınız, hiçbir yere.
Çabuk çabuk atlayın arabaya, atlayın. Gel bakalım Kerem, gel gel. Ben sana yapacağımı biliyorum.
Pislik herifler, ben de Kerem komisersem benden asla kaçamayacaksınız, asla, gelin lan buraya.
İşte Kerem geliyor. Bugün Kerem'i indireceğiz indireceğiz bas. Bugün senden sonsuza dek kurtulacağız Kerem, sonsuza dek.
Gelin buraya gelin, durdurun arabayı, durdurun. Kaçacak bir yeriniz kalmadı, teslim olun diyorum size, teslim olun, teslim olun.
Trafikte Kerem'e kaza yaptırıp ondan sonsuza dek kurtulacağız. Gel bakalım, gel gel.
Kerem komiser tek başına suçluların peşine düşmüştü. Ama kötü mafyanın çok kötü bir planı vardı. Trafikte Kerem komisere kaza yaptırıp onu öldüreceklerdi. Bakalım başlarına neler gelecek, hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Teslim olun, teslim olun, kaçacak bir yeriniz kalmadı.
Bismillahirrahmanirrahim, çatışma var, çatışma var.
Ha, çekil lan şuradan, çekil. Gel bakalım Kerem, gel gel. Daha yeni başlıyoruz.
Gel gel, Allah sana, al sana, sen bunu hak ettin, al sana, al sana.
Tekerine sık tekerine. Birazdan ona kaza yaptıracağız ve ondan sonsuza dek kurtulacağız.
Ha, nereye gidiyor bunlar? Nereye? Orada yol çalışması vardı. Nereye gidiyor bunlar?
Hop hop hemşerim, girilmez buraya, girilmez, hop ne yapıyorsun sen hemşerim?
İşte başlıyoruz. <laughs> Gel bakalım Kerem, gel.
Ulan pislik herifler, ulan pislik herifler. Trafiği birbirine kattılar, birbirine kattılar. Gelin lan buraya, gelin.
Bunlar kafayı sıyırmış, kafayı sıyırmış. Böyle araba mı kullanılır lan, böyle araba mı kullanılır? Az daha bizi ezeceklerdi.
Ben şu ileride hızlanacağım. Sen de Kerem'in lastiklerini patlatacaksın, anlaşıldı mı? Sonra da Kerem'den sonsuza dek kurtulacağız.
İyice hızlanmaya başladı bunlar. Nereye gidiyor bunlar ya? Nereye gidiyor? Durun diyorum size. Durun polis, durun diyorum size.
Süleyman, tek bir şansın var. Birazdan Kerem'i indireceksin. Hazır mısın?
Hazırım ben abi, hazırım, başlıyorum. Hı, abi lastiği isabet ettiremiyorum abi, lastiği isabet ettiremiyorum.
Yap artık şunu yap. Başka şansımız yok. Yakalanacağız yoksa.
Ekipler, okulun önüne doğru geliyoruz. İndirin şunları.
İşte şimdi patlat.
Hayır.
İşte bu kadar. Görüşürüz Kerem, görüşürüz. <laughs>
Dur canım arkadaşım, abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
45-40 merkezden Kerem komisere bizi duyuyor musun? Bizi duyuyor musun? 45-40'tan Kerem komisere. Kerem komiser duyabiliyor musun bizi? Kerem komiser, Kerem komiser iyi misin?
<laughs> Ah, merkez yardım edin. Ambulans çağırın.
45-40'tan Kerem komisere bizi duyabiliyor musun Kerem komiser? Konum bildirin bize, yardıma geleceğiz, neredesiniz?
Merkez, ağır yaralıyım. Yardım edin. Yardım edin. Ha, duymuyorlar ki beni. Düğmeye basmam lazım. <laughs> 45-40 merkez. Yardım edin. Merkez, ben Kerem komiser. Aa.
Kerem komiser, Kerem komiser iyi misin? Konumunu gördük Kerem komiser. Merak etme geliyoruz. Dayan Kerem komiser, dayan.
Ha, koşun koşun, polis arabası kaza yapmış, koşun.
Kerem komiserin arabası değil mi bu? Gelin gelin çabuk çabuk. Abi ben her şeyi gördüm. Çatışmada oldu. Çatışıyordu birileriyle.
Koşun koşun, yardım edelim ona, hadi hadi koşun.
Kerem komiser, Kerem komiser. Hayır, ölmüş mü? Ölmüş mü? Koşun koşun.
Hı, dedeciğim, Ali abi, Kerem komiser bu, Kerem komiser bu, Kerem komiser iyi misin?
Kerem komiser merak etme Kerem komiser. Yaşayacaksın Kerem komiser, yaşayacaksın. Hı, 1, 2, 3, 4.
Nasıl olur bu? Nasıl olur? Kim yapmış bunu Kerem komisere? Kim?
Hayır, durumu çok ağır gözüküyor.
Ambulans çağırdınız mı? Ambulans çağırdınız mı?
Çağırdık, birazdan burada olur.
Kerem komiser bırakma bizi Kerem komiser, iyi olacaksın Kerem komiser. Arkadaşlar bunu Kerem komisere kim yaptı yorumlarda yazın. Ondan intikam almamızı isteyenler videoyu beğenip kanala abone olsunlar.
Yorumlarda da Kerem komisere destek olun. Geçmiş olsun Kerem yazın.
Evet arkadaşlar, bizi bırakıp gitmesin.
Hayır hayır, bırakma Kerem komiser bizi, bırakma. Nabzı iyicene düştü. Galiba ölüyor Kerem komiser, hayır. Nerede kaldı şu ambulans? Nerede kaldı? Kerem komiser bırakma bizi Kerem komiser, bırakma bizi Kerem komiser.
Çok kötü kaza yapmış. Hiç şansı yok. Sanırım öldü.
Ay yazık Kerem komisere ya.
Ambulans geldi galiba. Arkadaşlar boşaltın burayı, boşaltın. Araba her an patlayabilir. Risktesiniz, boşaltın burayı.
Hadi Kerem komiser, sen güçlüsün hadi.
Hı, çekilin çekilin, ambulans da geldi.
Kerem komiser çok ağır şekilde yaralıydı. Ölmek üzereydi. Ambulansla hastaneye geldi ve acilen ameliyata alındı. Bakalım Kerem komiser kurtulabilecek mi? Hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Hayır hayır, Kerem yaşayacak mı, yaşayacak mı? Merak etme Aslı polis, merak etme, yaşayacak, merak etme.
Hayır babacığım, babacığım.
Babacım lütfen bizi bırakma babacım lütfen. Kaç saat sürdü şu ameliyat, kaç saat sürdü?
Dozu arttıralım. Hadi Kerem, hadi Kerem, hadi.
Yok, hala nabız yok. Doz arttır.
3, 2, 1. Hadi Kerem, hadi Kerem, hadi Kerem.
Yok, hayır, hastayı kaybediyoruz. Devam et, devam et. Hadi Kerem, hadi bırakma bizi.
Doktor bey, doktor bey. Olmuyor galiba. Hastayı kaybettik galiba.
Hayır Kerem, hayır, sen güçlüsün Kerem. Sen güçlüsün. Bırakma bizi Kerem, bırakma bizi. Hadi Kerem, hadi Kerem, hadi. En yüksek dozu aldım. Tekrar deniyorum. Hadi Kerem, hadi, bu son şansımız. Hadi Kerem, hadi. Hayır, olmuyor doktor bey. Olmuyor. Hastayı kaybettik. Biz elimizden geleni yaptık. Maalesef Kerem'i kaybettik. Ölüm saati 14.30. Gel ailesine haber verelim.
Üzgünüm Kerem komiser. Seni kurtaramadık.
Hı, ameliyat bitti galiba. Doktor geliyor, doktor geliyor. Doktor bey, doktor bey, Kerem komiserin durumu ne?
Maalesef biz elimizden geleni yaptık. Buraya geldiğinde zaten nabzı yoktu. Çok ağır yaralıydı.
Ne diyorsun doktor bey? Şimdi iyileşti ama değil mi? İyileşti.
İyileşti değil mi babam doktor bey, iyileşti.
Üzgünüm, başınız sağ olsun. Kerem'i kaybettik.
Hayır, hayır. Ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Hayır olamaz mı babacığım? Babacığım hayır olamaz mı? Olamaz.
Kerem, Kerem hayır. Kerem bırakma bizi Kerem. Hayır Kerem lütfen bırakma bizi lütfen.
Hayır, kusura bakmayın, kurtaramadık onu.
Babacığım, babacığım hayır.
Babacığım yapma lütfen, geri dön babacığım lütfen. Hayır ya, hayır ölmüş. Ah be Kerem komiser, ah be Kerem komiser. Bunu sana kim yaptıysa bedelini ödeteceğiz ona.
Cenaze nakil aracı birazdan burada olur. İsterseniz hemen defnedebilirsiniz.
Hayır bırakmam Kerem'i, hayır.
Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Getirin cenazeyi, mezarlığa doğru geçelim isterseniz, getirin. Hayır Kerem, hayır. Nasıl bıraktı bizi Kerem? Nasıl bırakıp gitti bizi Kerem? Nasıl?
Hala inanamıyorum. Babacığım, babacığım. <laughs> Bebek asker, bebek polis çok kötü oldular ya. Onlara destek olmamız lazım abicim.
Evet, getirelim böyle. Mezarı şurası açık, oraya getirelim. Gelin bakalım şöyle. Gelin, Bismillahirrahmanirrahim. Getirin bakalım şöyle, getirin.
Vay be Kerem komiser, vay be Kerem komiser. Bizler için savaştın, bizleri korumak için savaştın hep. Şimdi de bizi bırakıp gittin. Biz sensiz ne yapacağız Kerem komiser, ne yapacağız? Zengin abi getir şöyle, getir koyalım. İşte tamam.
Kerem, ah kardeşim ah. Keşke senin yerine ben ölseydim ben. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Cenazeyi gömelim.
Zengin hadi başlayalım, hadi başlayalım.
Vay be Kerem komiser. Vay be Kerem komiser. Gittin gerçekten ya. Gittin gerçekten.
Anneciğim, anneciğim. Biz babam olmadan ne yapacağız, ne yapacağız?
Bilmiyorum oğlum,
Gömüyorlar babanı oğlum, gömüyorlar.
Kemal amca gitti, babam gitti.
Allah yerinde dinlendirsin. İnşallah cennete gider, ne diyelim. Bizler için durmadan savaştı. Gerçekten cesaretli, güçlü bir adamdı. Allah rahmet eylesin.
Hocam koyalım biraz daha kum hocam, koyalım, yeter mi bu kadar?
Yeter yeter, zaten yükselttiniz bayağı. Yeter, kule mi yapacaksın? Bismillahirrahmanirrahim. El Fatiha.
Bu bir rüya olsun lütfen, bu bir rüya olsun. Kerem uyan Kerem, uyan Kerem, lütfen uyan Kerem, lütfen uyan. Kerem uyan Kerem, Kerem uyan Kerem. Kerem uyansana Kerem, lütfen uyan hadi uyan.
Hayır oğlum, hayır oğlum, sizi bırakamam. Ha? Ne oluyor lan burada? Fakir, Ali, Efekan.
Kerem sabahtan beri seni uyandırmaya çalışıyoruz. Ne derin bir uykun varmış senin ya, Allah Allah.
Kerem komiser bize sayıklayıp duruyordun. Kabus mu gördün Kerem komiser, ne oldu?
Bunlar rüya mıydı? Ben ölmedim mi?
Tövbe tövbe, ne ölmesi Kerem komiser, ne diyorsun sen?
<laughs> Gözlere bak gözlere. Kabus görmüş bu, kabus görmüş.
Hem de öyle bir kabus gördüm ki ölüyordum ben.
Tövbe tövbe Kerem komiser, iyisin iyisin, bir şeyin yok. Arkadaşlar Kerem komiser ne rüyası gördü ya, Allah Allah, hiçbir şey anlamadık biz.
Bizi çağırmışsın, o yüzden geldik biz de.
Doğru doğru, sizi çağırmıştım değil mi ben? Kafamda gitti ki ne diyeceğimi unuttum.
<laughs> Baştan baştan. <laughs> Bu Kerem komiser kafayı yemiş ya. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamı için bildirimleri açın.
Çok güzel yorumlar atın. Biz de hepinize kalp atacağız.
Bu videoyu da madem herkes en sevdiği arkadaşını göndersin.
Kartlara tıklayarak diğer videolarımıza gidebilirsiniz.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.